Arkadaşlar, Oto Start kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber yeni bir otomobil piyasası videosu çekeceğiz. Bizi takip edenler bilir, Kasım'ın sonunda bir video yayınlamıştık ve Aralık ayının özellikle ikinci haftasından sonra ikinci elde ciddi bir indirim olacağını söylemiştik. Yalnız biz indirimi %10-12 olacak demiştik o videoda. Şu an bazı modellerde özellikle %20'leri buldu indirim. İkinci el böyle inerken sıfır fiyatları için genel olarak bir indirim beklemediğimizi ama bazı modellerde, spesifik modellerde indirim olabileceğini, hatta yerli üretim araçlarda özellikle indirim olabileceğini söylemiştik. Nitekim sıfır otomobillerin de pek çoğunun, hatta çoğunun diyeyim, liste fiyatı inmedi ama zam da görmediler. Yalnız firmalar elindeki araçları satmak için bir miktar kampanya yaptılar. Şimdi bu videomuzun konusu, asıl konusu sizler için tekrar bir piyasa araştırması yaptık. Belli başlı modelleri seçtik. Bunların şu an liste fiyatını ve satış fiyatlarını sizlere sunacağız. Hepinize şimdiden iyi seyirler. Şimdi arkadaşlar, biz bu listeyi çıkartırken ülkemizde en çok satış yapan araçlardan seçmeye çalıştık. Aynı zamanda bu en çok satış yapan araçların en çok satan paketlerini ele aldık. Yani bütün paketleri ele almamız bu videoda mümkün olmadığı için böyle bir yol seçtik. Ben şimdi hızlıca başlıyorum. Şimdi arkadaşlar hızlıca listeme başlıyorum. İlk aracımız kendi kullandığım aracım olan Honda Civic 1.6 Full ve LPG'li Eco Exe paketi. Bu aracın şu an liste fiyatı 296.000 TL. Yalnız biz 4-5 bayi ile görüştük. Full LPG'li paket şu an yokmuş. Yani anlaşma yapılan müşteriler var. Eğer onlar vazgeçerse onlarınkini verebiliriz dediler. Ve en dip fiyat olarak da 279.000 TL'ye bıraktılar bu aracın full paketini. Şöyle de bir şey söyleyeyim. İstanbul'da ve İzmir'de bu araçtan bayilerde var. Yani almak isteyenler oralarla irtibata geçebilirler. Diğer aracımız ise Toyota Corolla 1.6 Flame X-Pack. Bu araçta %80 ÖTV dilimine girmişti biliyorsunuz birkaç ay önce. Liste fiyatı 290.000 TL. Bu araç bayilerde var arkadaşlar. Hatta renk seçeneğiniz de var. Yani birkaç renk seçeneği olan bayiler de var. <clears throat> Bu aracı hemen alabilirsiniz. 265.000 TL'ye kadar bırakıyorlar. Hatta biraz daha ciddi pazarlık yaparsanız belki birkaç bin lira daha aşağıya çekebilirsiniz fiyatı. Dediğim gibi liste fiyatlarında indirim yok. Bayilerle direkt görüşmeniz lazım. Biraz pazarlık yapmanız lazım. Diğer bir aracımız Renault Megane 1.3 otomatik Touch paket 302 bin lira liste fiyatı var. Yani ben sizin yerinizde olsam zaten bu önceki saydığım araçlara yönelirim. Çünkü Renault Megane gerçekten biraz turbo motorundan dolayı fiyatı biraz yükseliyor. Ama bunu da almak isterseniz 290 bin TL'lere kadar iniyor. Ve bu araç da şu an var. Bu aracı da temin edip satın alabilirsiniz. Şimdi C sınıfından son bir örnek daha vermek istiyorum. Ülkemizde en çok satılan Fiat Egea 1.4 Urban paketi. Fiat'ın gene 3-4 bayi ile görüştük. Ellerinde Fiat Urban 1.4 kalmamış maalesef. Liste fiyatı 141.000 TL. Fiat'ta ondan dolayı pek bir indirim yok arkadaşlar. Yani araç yok zaten. Yani 1.4 Urban paket yok. Şu an birkaç bayi ile görüştüğümüzde sadece hatchback'in kaldığını bilgisini aldık. Şimdi hızlıca SUV'lara geçelim. Birkaç da SUV'dan örnek verelim. Eğer Nissan Qashqai'yi almak istediniz, 1.3 otomatik benzinli araç almak istediniz. Sky paket alırsanız 345 lira liste fiyatı, bayi size bunu 338.000 TL'ye bırakıyor. Burada indirim gördüğünüz gibi bir miktar daha az. Yerli araçlarda indirim daha fazlaydı. Yani Honda Civic gibi, Toyota Corolla gibi yerli üretim araçlarda indirim miktarı biraz daha yüksek. İthal araçlarda indirim biraz daha sınırlı kalıyor. Çünkü ithal aracı getirmek, yani ülkemizde şu an yurt dışından bir şey getirmek gerçekten zor, zahmetli. Maalesef parça sıkıntısı çekenler de var. Ama Nissan'da şöyle bir kampanya var arkadaşlar. Nissan Qashqai'den 1.3 gene Midnight Edition diye bir paket var. Sky paketin bir üst versiyonu, 19 inç jant vesaire var. Bu paketi almak isterseniz size 337.000 TL'ye kadar bırakıyor Nissan servisleri, Nissan bayileri. Yani Nissan Qashqai'yi almak isteyen bence bu pakete yönelebilir. Eğer ki param Nissan Qashqai'ye yetmiyor diyorsanız Dacia Duster alabilirsiniz. Dacia Duster'ın da şu an LPG'li versiyonunu 180.000 TL'lere kadar Prestige paketini 4x2 1.6 LPG'li Eco G Dacia Duster'ı 180.000 TL'lere kadar alabilirsiniz. Yani ikinci elde hala yüksek satan satıcılar var. Yani yüksek yazan satıcılar var. Bence sıfıra yakın ikinci el almak isteyen arkadaşlar bayilere mutlaka sorun. Güzel indirimler yakalayabilirsiniz. <clears throat> SUV'lardan bir örnek daha veriyorum. Bir de Koreli bir satıcıdan örnek verelim. Kia Sportage. Kia Sportage da ithal olduğu için bütün paketlerini temin edemiyorsunuz maalesef. Şu an bayilerde Cool ve Elegance Plus var.
Cool paketi almak isterseniz liste fiyatı 309 bin iken size 301 bin TL'ye bırakıyorlar. Elegance Plus almak isterseniz dizel otomatik 4x2 364 bin TL liste fiyatı 356 bin TL'ye bırakıyorlar arkadaşlar. Kia'da durum böyle. Yani Kia'da da dediğim gibi çok fazla indirim yok, İthal olduğu için. Hyundai'den konuşacak olursak arkadaşlar, Hyundai yani son dönemlerde güzel arabalar üretiyorlar. Bundan dolayı da satışları yükseliyor ve Hyundai i20 ülkemizde üretilmesine rağmen maalesef liste fiyatının altına rakam alamadık. Yani birkaç bin lira liste fiyatının altına aldık. Hızlıca ben Hyundai i20 örneği vereyim B sınıfından. Hyundai i20 1.0 Elite almak isterseniz liste fiyatı 228 bin, 226 bin liraya kadar bıraktılar. Ama 1.4 Elite almak isterseniz de o da 214 bin liste fiyatı 213 bin TL'ye bıraktılar. Yani çok ciddi bir indirim yok maalesef Hyundai'de. Yalnız Hyundai'nin fiyatları tabi rakiplerine göre biraz daha uygun kaçtığı için tercih edilebilir. Hyundai ile ilgili şunu da söyleyeyim. Elite Plus paketler şu an yok. Yani Elite Plus almak isteyen arkadaşlar varsa 2021'i beklemek zorunda kalacaklar. Evet arkadaşlar, kısaca bir piyasa videosu çekmiş olduk sizler için. Tek tek bayileri aramayıp kısaca bir 10-15 dakikalık videoda size her şeyi aktarmaya çalıştık. Dediğim gibi sıfır almak istiyorsanız bence elinizi çabuk tutun. Yani sene sonu indirimleri evet her sene oluyor. Bu sene liste fiyatları üzerinden olmadı. Yalnız bayiler güzel indirimler yaptı. Kampanyalar yaptı. Satış rakamlarına ulaşmak için, ellerindeki araçları bitirmek için, sene sonu stokları tüketmek için bence bu araçlar değerlendirilebilir. İkinci el piyasasından birkaç cümle söyleyeyim. İkinci el dediğimiz gibi biz %10-12 bir indirim bekliyorduk. Yalnız indirim %15'leri buldu. Hatta bazı modellerde biraz daha geçti. İndirim sürer mi derseniz evet, indirim bir miktar daha sürecektir. Yalnız ne zamana kadar sürer derseniz 3. aya kadar, yani Ocak Şubat aylarında indirim sürebilir. Bir miktar daha indirim olabilir veya fiyatlar bu seviyede sabit kalabilir arkadaşlar. Baharın gelmesiyle beraber eğer ki bir ÖTV indirimi veya ÖTV matrahında değişiklik olmazsa araç fiyatlarında indirim beklemeyin. Kesinlikle onu söylüyorum. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadar. İnşallah ülkemizde herkes, her gelire sahip insan gönlündeki arabayı alır, huzurlu, güvenli bir şekilde aracını kullanır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz çok seviniriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.